Tamam hocam.
Tamam. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Amin. Yusuf suresinin 23. ayeti üstünde duruyorduk. Hz. Yusuf Aleyhisselam'ın merhale merhale büyük imtihanları başarması, en nihayet sarayda efendisinin hanımı ile olan ağır ve derin imtihanı. Bunu da başardı. Kâle maazallah dedi. Kadının fitneci, cazip teklifleri karşısında ben böyle bir işi yapmaktan Allah'a sığınırım dedi. Ve Hazreti Yusuf Aleyhisselam böyle dedikten sonra İnnehu Rabbi ehsene mesvey. Bu cümle çok dikkatimi çeken bir cümledir. Doğrusu senin kocan olan benim efendimin çok iyiliğini gördüm demek bu. Bu aynı zamanda Hz. Yusuf'un bir tevazu ifadesidir. Anlaşılsın diye şöyle diyelim. Üstad Hazretleri işte valinin evinde kalırken Van'da bunun diyor 4, 5, 5, 6 neyse kızı vardı. Ben kızlarının kaç tane olduğunu, adlarının ne olduğunu, simalarını da hiç görmemiştim. Bir alim dostum geldi. O bir günde, iki günde onları fark etti. Sonra bana dediler sen niye onları fark edemedin? Üstad şöyle demiyor tabii, benim ilmim daha fazla, ben daha çok Allah'tan korkuyorum, ben daha çok müttakiyim. Böyle demiyor. Böyle dese karşı tarafa da hakaret olur bu. Yani onlar alim değil mi? Onlar takvalı değil mi yani vesaire. Üstad şöyle cevap vermiş. Ben ilmin izzetini korumak için öyle davrandım. Bu karşı taraftaki insanların psikolojilerini de hesap ederek kendini metü sena ile ortaya koymamak için kullandığı bir cümledir. Bunun gibi Hazreti Yusuf niye böyle bir harama evet dememiş, teklif karşısında kâle maazallah demiş. Tabii canım ben çok müttakiyim, bak ben Allah'ı görüyor gibi davranan bir insanım filan. Öyle kendisini daha farklı boyutlarda insanlara sunmamak için İnnehu Rabbi ahsene mesvey cümlesi bu manada adeta bir yan cümle gibi, bir nezaket, bir zarafet cümlesi gibi. Tabii ki senin kocan olan benim efendimin çok iyiliğini gördüm diyor. Yani bu kadar iyilik yapmış bir efendinin şimdi hanımına karşı da böyle bir şey yapılmaz. Bu benim hani zirvede bir takvamdan değil de gösterge olarak aslında öyle. Ve fakat yani iyilik yapmış bir insana karşı ben böyle bir şey yapamam. Yani onun için kâle maazallah dedim. Çok enteresan bir şeydir bu. Tabii ki işin özünde aynı zamanda iyilik gördüğünüz kapıya karşı, kimselere karşı da böyle bir ihanet, böyle bir zulüm de yapılmamalı demektir. Yani birisinin evinde çalışıyor, köle, hizmetçi neyse, günlük hizmetçi de olabilir. Ama evinin kadınına, kızına saldırıyor. Yani bu insani duygulardan çok uzak demek. Yani sana iyilik yapmış, iş vermiş, para veriyor, maaş veriyor. Sen ise kötülükle mukabele ediyorsun. Burada bir ince derin mana daha vardır ki ehsene kelimesi çok iyilik yapan demek. Gerçekten o Aziz-i Mısır, geçen haftalarda bazı ayetlerin tefsirlerinde Aziz-i Mısır hakkında malumatlar sunmuştum. O çok iyilik yapan birisi, karakteri çok düzgün birisi demek. Yani bir idarecinin böyle iyilik yapan, karakterinin çok düzgün olması diye takdir görmesi de ayrıca onun açısından tebrike, takdire şayandır. Ve ondandır ki bu insanın karakteri düzgün olduğu için innehu rabbi ahsene mesvey, bu Aziz-i Mısır'ın karakteri düzgün olduğu için de ileride Hazreti Yusuf Aleyhisselam'a iman etmiş bir zattır bu. Karakter çok önemli. Ve Mısır tarihinde 163 tane Firavun gelmiş.
Belki şimdi hala devam edenler de vardır. Bu firavunlar içerisinde iman eden, Hazreti Yusuf'a iman eden sadece bu zattır. Hem ehsen yani çok iyilik yapan, karakteri düzgün bir insandır bu. Ve hem de Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın da cemalini, kemalini, fiillerindeki mükemmelliği görünce evet bu peygamber diye ister istemez onu tasdik etme mecburiyetinde kalmış. Hem Aziz Kıtfir'e bakan hem de Hazreti Yusuf'a bakan iki yönüyle de o Kıtfir sonunda iman etmiştir. Burada innehu rabbi ahsene mesve ifadesinde bir incelik daha vardır ki insanların makamı, mansıbı vesairesi onu büyük yapmaz. İnsanları büyük yapan düzgün karakterli olmasıdır. Düzgün karakterli insanlar ise bugün olmasa bile yarın farklı lütuflara, ihsanlara mazhar olacaklardır. Mesela Efendimiz'e vahiy geldiği zaman Gâr-ı Hira'dan telaşla indi Efendimiz Aleyhisselam. Tecrübeli hanımı Hatice validemiz onu karşıladı ama titriyordu. Hemen Efendimiz beni örtünüz, beni örtünüz, beni örtünüz dedi. Hatice validemiz örttü. O istirahata çekildi. Başından geçenleri Hatice validemize anlatınca şöyle dedi Hatice validemiz. Ya Muhammed Aleyhisselam korkma. Allah seni mahcup etmez. Allah seni mahzun etmez. Çünkü sen başkalarına iyilik yapansın. Çünkü sen emin bir insansın. Çünkü sen başkalarının yardımı için, başkalarına yardım için, onlar için, onların en ağır işleri altına girensin. Yani sen böyle karakterin düzgün iyi bir insansın. Allah seni mahcup etmez dedi. Bu tespit ne kadar derin bir tespittir. Aradan seneler geçiyor. Mekke fethinden sonra bazıları eski müşrikler, Efendimiz'e cevrü cefa yapan vesaire, bazıları iman ediyor. Ve bunlardan Mekke fethinden sonra iman edenlerden bir tanesi Hakim İbni Hizam'dır. Hakim çok efendi bir insandı. Efendimiz'e Mekke döneminde de bir çilesi, bir sıkıntısı, bir işkencesi vesairesi olmadı. Temiz bir insandı. Yüce ahlakı, karakteri vardı. İman ettikten sonra Efendimiz Aleyhisselam'a geldi. Dedi ya Resulallah, biz İslamiyet'ten önce de Müslüman değilken de sadaka veriyorduk. Başkalarına yardımcı oluyorduk. Bunlardan dolayı bize bir ecir, bir mükafat var mı dedi.
Efendimiz Aleyhisselam ona karşı şu müthiş cevabı verdi. Eslemte ala ma eslefte min hayrin. İşte sen geçmişte yaptığın bu hayırlı işlere binaen Müslüman oldun ya buyurdu. Geçmişinde yani cahiliyesinde hayırlı bir insana Cenab-ı Hak ileride hidayet nasip ediyor. Ama Müslümanlığında karakteri kötü, hırsız, aynı zamanda kul hakkına tecavüz eden, yalan söyleyen, karaktersiz bir insan da Müslüman da olsa bugün olmasa bile yarın iman dairesinden çıkma tehlikesi, küfre gitme ihtimali, cehenneme yuvarlanma ihtimali vardır. Onun için Hazreti Yusuf şehadeti makbul bir insandır. Hazreti Yusuf şehadetinde diyor ki efendisi için innehu rabbi ahsene methvey. Benim Rabbim bana iyilik, yani benim Rabbim dediği burada efendim bana iyilik yaptı. Yani çok iyiliğini gördüm, ona kötülük yapamam. İyi bir insandı o. Gerçekten ileride de Cenab-ı Hak ona iman ve hidayet nasip etti ve Hazreti Yusuf'a iman etti. Bu cümlede bir diğer detaya gelince Hazreti Yusuf kendi efendisi için Rabbi tabirini kullanıyor. İnnehu Rabbi. Halbuki Rabbimiz Allah'tır. Ama burada Rab kelimesi efendisi manasında kullanılmıştır. Yani hakiki manasıyla değil, mecazi manasıyla. Onun için belletmenlere, okullarda talebelere, yurtlarda talebelere karşı eğitici belletmenlere mürebbi denirdi. Bayan olursa mürebbiye denirdi. Yani terbiye edici. Mecazi manada Rab Allah ama kullara da insanlara da terbiyeci denebilir. Buradaki efendisine karşı Rabbi, benim efendim demesi, daha peygamber değil Hazreti Yusuf. O dönemde belki örf olarak da böyle iyi idarecilere de Rab denebiliyordu. Yani kendi içinde çok genişçe Kur'an'da geçen Rab kelimeleri tek tek ele alınarak Rab hangi manaya geliyor ve burada insanlar için de kullanılmış Rab kelimesi üstünde genişçe tahlile müsait olan bir cümle. Kâle maazallah innehu rabbi ehsene methvey tabirinden sonra Allah bir fezleke cümlesi burada ifade buyuruyor. İnnehu la yuflihu zalimun Evet, hıyanet ederek ben zalim olanlar iflah olmazlar. Bu Hazreti Yusuf'un sözü. Aslında Hazreti Yusuf diyor ki zalim olanlar asla iflah olmazlar. Kadının teklifi karşısında ona evet deseydi kadın da zalim olacaktı. Hazreti Yusuf da zalim olacaktı. Ama Hazreti Yusuf kâle maazallah demekle kadına zulmetmedi. Orada yaptığı vazifeye haksızlık yapmadı, zulmetmedi. Kendine zulmetmedi ve kapıları açıldı. Onun için önünde kapıları açıldı. Burada Taberi tefsirinde gördüm. Zalimi şöyle tarif etmiş. Buradaki manası çerçevesinde zalim kendi nefsini tatmin için başkasına zarar verir. Cümleyi tekrar ediyorum. Taberi tefsirinde geçen Camiül Beyan'da 23. ayetin tefsirinde geçiyor. O da Yusuf suresindeki. Zalimi tefsir ederken kendi nefsini tatmin için başkasına zarar veren veya fitne çıkarandır ve böylelerinin felaha ulaşması mümkün değildir. Kendi menfaati için başkasına zarar vermek bu insanı zalim yapar. Yani burada Hazreti Yusuf nefsine aldanıp başkasına zarar verseydi, efendisinin şerefine zarar vermiş de olacaktı, itibarları gidecekti ailenin ve bu bir zalim olacaktı Hazreti Yusuf. Ama o zulmü işlemedi. Ve kadın da zalimlerden olacaktı. Bulunduğu durum itibariyle kendi nefsi için başkasına zarar vermiş. Hazreti Yusuf'a zarar vermiş olacaktı. Efendisine zarar vermiş olacaktı. Ve bu aynı zamanda fitnelere sebebiyet verir. Tekrar ediyorum, kendi menfaati için başkalarına karşı haksızlık yapan, başkalarına zarar veren zalimdir. Ve bunlar aynı zamanda fitnecidir. Gerçekten üstünde durmaya değer bir mesele bu. İnnehu la yuflihu zalimun. Günümüzde bu manada çok zalimler vardır. Devletin başında, devletin icraatında, bakanlıklarda, her seviyede menfaati için başkalarına zarar veren işte bunlar zalimler güruhudur. Allah onları da iflah etmez. Netice itibariyle bunlar sonuçta kurtulamazlar demektir.
Burada şunları ilave etmek istiyorum. Kadın onu istemek için kendisine göz koydu ve kapıları kapadı. Kadın dedi ki gel sen Yusuf dedi. Yani Diyanet'in bu Kur'an yolu tefsirinden almışım bunu. Oradan aktarıyorum. Allah bana sığınacak olan en yücedir. Şüphesiz beni yapan zalimlerden biri olmaya kalkışma dedi. Bu ayetin bağlamında Yusuf Aleyhisselam Mısır'daki zulüm ve fitneden korunmak için bir sabır, iki takva ile hareket etmekte buldu yolu. Sabır ve takva. Haram ve günaha karşı sabır ve aynı zamanda takva. Kadın Yusuf'u kendi arzusu doğrultusunda zorlamaya çalışıyor. Yusuf ise Allah'a sığınarak bu talebe boyun eğmemeye gayret sarf ediyor ve başarıyor. Burada zalimlerden maksat başkasına zulmeden, haksızlık yapan ve Allah'ın emirlerine aykırı hareket eden kişidir. Bir manasıyla Allah'ın emrine ters hareket eden herkes, her insan belli derecelerde zalim insanlardır. Kur'an-ı Kerim'de Hud suresi 18. ayette bu manada şüphesiz zalimler kurtuluşa ermezler tabiri var. Bakara suresi 257. ayette Allah inananların velisidir, kafirlerin velisi ise şeytandır. Onlar doğru yola erişemezler. Şeytanın arkasından gidenler demek. Zalimlik Allah ve hak ile savaşmak anlamına geldiği için onların yolunun sonunda felah yoktur, kurtuluş yoktur. Zalimlik nedir? Allah ile savaşmaktır. Hak ile savaşmaktır. Bir tarifi de budur ve bunlar da sonuçta kurtulamazlar. Keza Araf suresi 179. ayette biz onlardan birçoklarını dünya hayatında mahvettik. Ahirette de onlar için büyük azaplar vardır. Onlar için ne dost ve ne de yardımcı bulamazsın ifadesi, bu da zalimleri tasvir eden bir sonuç olarak kurtuluşa eremez. Bütün bunları derleyip toparladığımız zaman zalimler hem Allah'ın emirlerine hem de insanlara karşı haksızlık yaparlar.
İşte böyle bir davranış tarzı kişinin ruhunu karartır ve doğru yoldan saptırır. Felah ise kurtuluş, Kur'an'da hem dünya hem ahirette selamet, huzur ve başarı anlamına gelir. Zulüm bu başarının önündeki en büyük engeldir. Zulümle iflah, zalimle felah birbirlerine zıt olan şeylerdir. Az önce aktarmıştım, Taberi Camiül Beyan'da bu 23. ayetin tefsirini yaparken kadının baskısına boyun eğen veya günahkar eyleme rıza gösteren bu şekilde bir yorum mu doğru bulmamışlar. Hazreti Yusuf hani ileride gelecek nerede ise meylede yazdı. Hazreti Yusuf'ta böyle bir şey olmamıştır ve sonunda sabır ve tevekkülle felaha ermiştir Hazreti Yusuf. Felaha ermesi o kadın imtihanından sonra adı sanı duyulmuş, hapse atılmış ama zahiren bir kötü. Fakat Hazreti Yusuf'a kadın musallat olmasaydı sarayda öleceği ana kadar köle olarak çalışacaktı sebepler bazında. Ama iftiraya maruz kalınca, iftiradan da temiz çıkınca hapisten sonra rüya tabiri ilmiyle de Mısır Devlet Başkanlığı'na giden, manevi alemde sultan, maddi alemde sultan olmaya giden yol işte böyle bir imtihanı kazanmasından sonra, kadın imtihanını kazanmasından sonra ortaya çıkmış oluyor. İbn Kesir tefsirine baktım, Tefsirul Kur'anil Azim'de Yusuf'un sözleri zulüm ve günah konusunda Allah'a sığınmanın önemini gösteriyor. Zalimler hem Allah'ın emirlerine karşı gelirler hem de toplum hayatının düzenini bozarlar. Bu yüzden asla felaha eremezler diyor. Elmalılı Hamdi Yazır innehu la yuflihu zalimun ayetini zalimler felaha eremez, kurtuluşa hükmü hem dünyada hem de ahirette geçerlidir diyor. Dünya hayatında zulüm ve haksızlık ve toplumsal ve bireysel felaketleri beraberinde getirir. Ahirette ise Allah'ın adaletinin tecellisiyle muamele görerek cezalandırılır. Elbette bu meselenin bir ahlaki boyutu ve felsefi boyutu vardır. Zalimlik insanın ruhi yönüyle bir bozulmasıdır.
toplum hayatının da tefessüh etmesidir. Kendi hırsına yenilen kişiler vicdani huzurunu kaybederler. Allah'a yakınlığına mani olurlar, yakınlığını kaybederler. Böylece hem huzur noktasıyla felah bulamaz, hem Allah'a yaklaşamadığı için felah bulamaz. Yani dünyasını da harap eder, ahiretini de harap eder. İnnehu la yuflihu zalimun ayetlerden çıkan genel değerlendirmeler de böyle diyebiliriz. Kur'an-ı Kerim'e göre felah sadece ibadet ve iyi amel ile elde edilir. Zulüm ve haksızlık ise felahın bütün yollarını tıkamış olur. Aslında bugün Türkiye bir kurtuluşa çıkamıyorsa zalimlerin çokluğundandır. Ve o zalimler de felaha eremeyeceklerdir. Neticede hasirat dünya vel ahire. Dünyada ve ahirette hüsran tokadını yiyeceklerdir. Cenab-ı Hak bizleri böyle bir akibetten muhafaza buyursun. Böyle bir akibete götürecek her türlü zulümden, <coughs> zulüm fiillerinden, zalim olmaktan, zallam olmaktan, zalum olmaktan Rabbimiz bizleri muhafaza buyursun. Amin. Bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin.